Herkese merhaba arkadaşlar, New Game Channel'a hoş geldiniz.
Ne oluyor lan?
Yeni bir...
Biz girek mi lan?
Evet gireceksiniz ama ilk şeyde açmak istemiştim.
Bir server verseydin de biz de
Pokemon seçerken. Charmander seçeceğim ben. Sen sakın Yiğit Charmander seçme, boynunu kırarım senin.
Allah'ım ya.
Tamam sen beni bir al da.
Heh. Gençler size bir haberim var. Sade Survival'a birkaç mod ekledik. Zaten bir mod ekledik. O da Pixelmon.
Beni bir al.
Artık Pokemon'larımız olacak.
Artık harbi al be.
Ben şimdi birkaç şey eksik bu dünyadan devam ettiğimiz için.
Aha, hadi.
Hadi.
Al, dur, port söylüyorum. 591 99. Ben gidip eşyalarımı koyayım. Gençler şimdi bunun özelliği şu. Ha!
Pikachu.
Pokemon!
Benim evimi kullanmayın, döverim sizi.
Ben Charmander aldım, benimkini almayın.
Ben de Charmander istiyorum.
Hayır.
Ha bana ne?
Yiğit alma. Vallahi öldürürüm seni.
Ne?
Öldürürüm abi.
Size bir şey diyeyim mi?
Alma diyorum. Ne?
Ben Squirtle seçtim, yok şu anda.
İşte sıfırdan çekiyorsun.
Yandaki barda çıkmadı.
He?
Ha geldi geldi geldi, tamam.
Geliyor lagdan şu an. Ben de Bulbasaur'ı seçeyim de üç büyükler yapalım.
Charmander alma. Yiğit. Evet.
Ben Squirtle seçtim.
Bunlar yakında büyüyecek gençler.
Bu ne?
Başka Pokemon'larla kapıştıracağız bunları ve büyüyecek.
Fok balığı.
Ben oha Baturay neler yapmışsın oğlum, yol falan yapmışsın lan.
Nereye? Neredesin sen?
Ben kendi kuleme gidiyorum.
Aa Enes şey bir gelsene. Bir ara gösterelim bu arada. Hani video çekmiyoruz ya, ben kendi kafama göre artık takıldım bu serverda.
Ha dingil yapma yapma diyorum. Giriyor oynuyor oynuyor çıkıyor.
Aa ben de zaten video çektiğince çok geliyor arkadaş.
Şurada bakın neler yapmış. Tarla yapmış. İneklerle koyunlar ayırmış. Şurada Cesur için bir mezarlık yapmış siz kızdığınız için.
Aynen. <laughs>
Ne lan?
Yani.
Topa bak. Ne diyorsun lan?
Ben şimdi Pokemon sağlığı için bir alet yapmam lazım benim.
Baturay.
Aa bir dakika. Bir diamond vardı, onu al.
O kitabı nasıl yapıyorduk? O kitabı nasıl yapıyorduk?
Baturay sakla Baturay sakla Baturay Diamond'ları sakla.
Ya diamondları ver.
Ne diamond?
Bir tane lazım bana.
Diamondları saklayacağım, hayır.
Bir tane lazım.
Hayır.
Sağlık makinesi yapacağım Pokemon'lar için.
O sağlık makinesini alıp oraya koyamazsın ama.
Tam istediğin yere koy da yapayım bir tane ya. Tam o diamondların yarısı benim hakkım.
Yap da kendimize ayrı base yapacağız. Ayrı base. Hatta ben ona başlayayım. Siz etrafta takılın.
Pokemon'un.
Hadi.
Tam sağlık şeyini koy da.
Tamam ben base'e başlıyorum. Siz takılın etrafta.
Tam sağlık şeyini koy.
O zaman al şunları.
Şöyle basit bir şey olsun değil mi?
Abi hemen bir tane şey yap da. Al şunları. Al, hemen şuraya bir tane healer at da. Şu Pokemon'ları ya da neyse lan, senin Pokemon'un canı yok mu?
Benim Pokemon'un canı var.
Bir tane taş ısıtmamız lazım. Taş lazım.
Bu arada nasıl bakıyorduk o şey item
Bir dakika. Enes. Bir dakika.
Nedir pardon.
craftlara?
Onu nasıl aldın lan?
Craftlara nasıl bakıyorduk lan?
Oha potato'lara bak.
Ha.
Potato al biraz.
Craft'lara hemen yapıyorum. Bakayım hiç derimiz var mı?
Enes o patatesleri var ya.
Abi yalnız derinin başı var bizde.
Patatesler var ya, patatesler.
Bir de derimiz var, derimiz. O kadar var bizim deri.
Patatesler var ya, patatesler Baturay.
Baturay derimiz var mı?
Senin
Neyse Baturay bana şey verir misin lütfen? Bir tane diamond.
ben yapacağım da o Yiğit attığın mod var ya hani
Bir tane diamond ver bana lütfen.
Evet.
Kardeşim.
craftları gösteriyor.
He he.
Onu nasıl açacağım ben?
Kardeşim.
Şimdi onu işte kitap yapman gerekiyor.
Kardeşim. Bana bir tane.
Ha doğru lan.
Bir tane sussana sen.
Lan geri zekalı, senin kafanı patlatırım.
Hadi Enes'in base'ine
Tamam bir saniye.
Bir tane şey verir misin dostum?
o zaman. Enes'in base'ine hadi.
Bir tane diamond.
Neden Enes'in base'inde ne yapacağız?
Kıracağım oradaki kitaplıkları.
Hayır yok. Yok ki orada kitaplık.
Var.
O kitaplıkları alamazsın.
Ha.
Adamın kendi base'inden haberi yok ya.
Hayır o kitaplıkları alamazsın.
Gerçi biz yaptık doğru.
Hayır. Seni öldürürüm çocuk.
Videoda da gözükmemişti zaten yeraltı base'inin son hali. Hadi gel.
Bakacağım oraya, dur.
Ya o
Orayı millet sulu base olarak biliyor.
Bok ettiler base'imi.
Oha, bok ettiler diyor. Allah aşkına yorumları bekliyoruz. Ne olmuş acaba?
Hayır ya, bunu kırma sakın. Şuradaki üsttekileri kır sadece.
Üsttekileri kırdım zaten, manyak mısın?
Bunu da kır.
Ona gerek yok, orada kalsın, sonradan tamamlayacağız orayı çünkü. Bize bir tane yetiyordu. Gelin.
Ne yapacaksın ki?
O kitabın craftını söyleyin bana.
Hepimize yapacak mısın?
bir dakika.
Hepimize yapacaksak bir tane daha kırayım.
Bekle bir beni dinle.
Hepimize yap hadi.
Sende kaç tane var kitap şu anda?
3 olması lazım. 6 oldu şimdi.
Kişi başı 4 tane lazım.
6.
Kişi başı 4 tane lazım.
Kişi başı 4. Al şunları da kır.
Ver bana.
12.
Kişi başı 4 lazım.
Tamam oldu.
Var mı sende?
Enchant table çalışacak mı?
Al şu kitapları al.
4 8 Yiğit sana da lazım değil mi?
Al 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 kitapları al.
12.
Oldu mu?
Tamam oldu.
Tamam. Bir dakika orada
30
Şey yapıyor gençler,
yalnız
level vermez de biraz verir.
eşyaların nasıl yapıldığını gösteriyor.
Enchant table çalışmayacak galiba. Çalışır mı?
Ya çalışır çalışır.
Yok çalışıyor da 30 level vermiyor. En yüksek performanslı değil.
Sonra sen nasıl enchant verdin lan?
Baturay.
Heh.
Ortaya crafting table.
Bir dakika, crafting <laughs> table'ın yanına gitmem lazım.
Lan!
İyi gel hadi gel. <laughs>
Üste gelin, en üste.
Bu benim gençler skinim değil. Abi skin seçtim mi demeyin. Daha seçmedim. Kaç sayfa olsun diye bekliyorum.
Bu hediye.
Crafting table var mı? Yapacağız.
Evet yanında dingil.
Salak, bir tane crafting table lazım. Ayrıyetten.
Aha, al o zaman. Dur. Odun yok.
Yanında diyor.
Odunlarımı mı aldın lan?
Ay, Yiğit craft'ı söyle.
Kağıt var mı sende?
Craft'ı söyle.
Kağıt var mı sende?
Oo bir dakika dur, hiç başlama. Kağıt var da odun lazım.
Oğlum aşağıda bir adam var lan.
3 tane daha crafting table lazım. Biri aşağı atlasın şuradan getirsin ya.
Ben gidiyorum hadi.
Kaz yeri kaz. Yere kaz yere. Gel
Hayır ben
Hayır hayır hayır
şunları kaz.
alacağım, bekle.
hayır, coşmayın tamam. İki tane kitaplık kırdık, yeri kaz diyorlar.
Geliyorum dur.
Hayır.
Hadi git. Yes.
Alıyorum. Aldım.
Adam ok atıyor ya.
Lan <laughs> tutmuyor bir de.
20 tane odun
Heh.
Ah.
aldım hadi.
Tüh, ölmedi. <laughs>
Ne kadar noobsun lan.
Bak buradaki fok balıkları da yalnız değil.
Benim diamond kılıcım yanmıştı değil mi ya? Of.
Topladınız mı?
Aha, neredesin?
Topladım. Base'e dön. 4 tane crafting table yapabileceğim mi? 3 tane pardon.
Base ne? Maze ne? Base ne?
Kendi base'ine dön işte ya hadi.
Base'imdeyim zaten.
Ta kulenin tepesine çıktın mı?
Evet.
Hadi ya geliyorum.
Baturay bir de Trade Machine unutma Baturay.
Al yaptım 3 tane.
Onları at bana.
Hı.
Baturay.
Bir dakika sen bana teker teker söyleyeceğim birazdan Yiğit.
Kağıt lazımmış.
Game Mode'dan Trade Machine alacağız, onu unutma.
Kağıt lazımmış.
Kağıt var bende ver var rahat.
İyi hadi yap.
Şimdi söyle Yiğit hadi.
Ortaya crafting table.
Koy 3 tane.
Bir dakika.
Ama aşağıda adam geziyor lan.
Evet ortaya crafting table.
Köşelere kitap. Yok, köşelere kağıt. Boşluklara kitap.
Ne?
Tamam tamam anladım.
Yaptın mı?
Yapıyorum.
Benimkini şeyden aşağı at, iskeleden.
Bizim matematiğimize sokayım ya. 12 tane kitap yatacak yetecek diye geldik buraya ya.
Yiğit gerizekalı Yiğit.
3 kişi 3 kişi 12 tane kitap yetecek diye
<laughs> Ben mi dedim lan?
Birisi için 4 <laughs> tane bir mal.
geldik.
Tek de kitap alacağım.
2 tane daha lazım kitap.
Kişi başı 4 tane zaten.
4 tane pardon. 4 kitap lazım. 4 kitap.
Yiğit amele 12 dedi. Matematiği dehşet adamın.
Ben öyle bir şey mi dedim? Ben dedim mi?
Kişi için 4 tane dedin.
Abi
Bir dakika dur. Tamam tamam gel buraya gel.
Allah belanı versin.
Gel tamam tamam.
Kırdım kitapları ya.
Git yerine koy yap bir şey yani koy. Tamam yaptım.
gerizekalı adam. Bekle, bekle ben geliyorum. Benimkini bana at, benimkini bana at abi.
Bak ah
Bir kitaplık yaptım.
lan.
Diğeri kaldı.
Tamam boş ver.
Bu modu yükledi bak. Trade Machine yok.
Sonra hallederiz oraları.
Game moda girip al bir şekilde. Alsın biri.
Gençler bizim amacımız artık Pokemon'larımızı eğitmek olacak. Ve
Enes.
Trade Machine'a şu anda ihtiyacımız yok.
büyük turnuvada kapışacaklar.
Boş ver trade ya.
Var.
Yok yok.
Ben Balbazar'ı sana atmak istiyorum. Ben Balbazar istemiyorum.
Charmander.
O zaman sonra hallederiz. Bir kasalım da.
Charmander.
Abi hayır. Şimdi yapalım da hem Enes'in gözünün önünde olsun. Enes.
Ben de Charmander istiyorum. Ben de Bulbasaur istiyorum.
Enes. Tamam ben sana atarım.
O zaman dur tamam.
Enes.
Sen Poke topun yok. Sen nasıl Pokemon bulacaksın Bulbasaur olmazsa?
Enes.
Ne?
Enes bir dinle. Bir game moda girsen.
Baturay sen Survival'da değil miydin? Baturay
Yanlış.
Ha.
çık.
Trade Machine alacaksın.
Tamam tamam.
Ben de alayım.
Hayır bir tane.
Sen niye alıyorsun? Bir tane.
Base için bir tane alacağım.
Ben de alacağım. Gençler Trade Machine olmadığı için şey de yaptım.
Seni kim mod Bir tane lazım ben yaptım tamam.
Ben burası için de aldım hadi.
Ya ben niye game mod yanlış yapıp yapıp duruyorum ya.
Al işte.
Oha!
Sayılarını <laughs> ezberleyemedim.
<laughs>
Baturay şu kitabı verir misin?
Enes.
Ha?
Geç lan karşıya.
Kitabı veririm de kaldır şunu.
Hayır, öğretme kitabını ver.
Baturay gir. Baturay gir. Baturay gir.
Enes buna gerek yok. Kaldırır mısın?
Baturay bir girsene şuna.
Öğretme kitabını ver.
Selam.
Girdim tamam.
Bak benim tipim.
Öğretme kitabını ver.
Squirtle ver.
Baturay.
Squirtle koysana be.
Oğlum Squirtle ben istiyorum, boş ver Squirtle.
Hayır, özelliklerini kapıştıracağız. Raise demezsen zaten vermiyor.
Baturay. Ben de merak ettim.
Heh. Bekle dur.
Yalnız seninkinin atağı daha düşük.
Ya sokarım ya.
Yok senin
Hiçbir şey göremiyorum. Konuşmayın. Verin şunu ya. İyi, uyuyacağım ben. Niye kırdın?
sen
Ya bende var bir tane.
Ya mal. Ver onu.
Lan herkese bir tane değil oğlum, bir tane bir tane.
Herkese bir tane. Kitabı ver o zaman. Kitabı ver.
Herkese bir tane bir tane mi koy vereceğiz?
Kitabı ver. Kitabı ver. Kitabı.
Al kitabını al.
kitabı ver şu çocuğun.
Al.
Bunda çöktüm. Aa, çökemedim.
Ya
Hadi gelin ben base yapıyorum.
Baturay hadi uç.
Neler lazımdı?
Şimdi healer. Ah. Healer.
Trade Machine. Trade Machine bu arama şeyinde yok ha.
İşte yok.
Evet yok işte. O yüzden game mode'dan aldık ya.
Lan vurma vurma, canım az.
Healer niye <laughs> yazıyorsun lan?
Camı <laughs> kıracaksın ya.
Ne bileyim, takmıyorum.
Ben kendi evime de bir tane koyacağım.
Hayır.
Neden?
Abi iki kişi gerekiyor onu yapmak için. Herkes de oraya mı tırmanacak?
Evet. Tamam tamam, boş ver.
Baturay.
Heh.
Ben şöyle yapacağım aslında ya.
Çantama da olaydı iyiydi ya.
Sizin evin ortasına ben çökeyim mi? Orta katına.
Bir dakika ben...
Enes'in eski odasına. Kendime ev yapmaktansa.
İyi git hadi. Aynen.
Orada ne var ki?
Hayır, Enes'e kendime ev yapmaktansa.
Oha. O ne lan?
Kendine ev yap. Orası o salon.
Burada bir şey var. Elinde kaşığı var. Kadabra kaşık tutuyor. <laughs>
Hadi ben buraya base yapıyorum.
Oh maşallah.
Ben
Neyse. Ben Pokemon evcili işte Pokemon geliştirmeyi göstereyim. 5 levelle işte o levellerde birkaç yaratık bulun gençler. Onlarla savaşın. R'ye basıp kafasına atacaksın Poketop'unu.
Ne açıkladı be.
<laughs> Aynen be, ben de diyecektim de üzülür diye demedim.
İnek. Allah dövdü benim Charmander'ımı. Bir tane sağlık aleti yapın lan.
Yapacağız yapacağız, sakin ol.
Dur, diamondları aldın.
Aldım evet, sana güvenmedim çünkü.
Bir tane yap işte.
Kendi odana da yapacağım biliyoruz yani.
Yapacağım.
Hah, öldü işte.
Niye?
İnek öldürdü.
Niye kaçmadın? Mal gibi.
Kaçılmıyor çünkü.
Run yapınca kaçılıyor da neyse hadi.
Kaçılmıyor.
Üstüne gitmeyeyim senin.
Hadi ver.
Bekle yapacağım diyorum ya.
Öldü işte. O uçan bir şey var lan burada. Hayalet. Yaptın mı?
Oğlum bir base yapıyorum şu anda, Allah aşkına bir dur.
Baturay. Pokemon'um ölü. Bir tane şey ver. Diamond ver. Ben yaparım.
Computer'da yapacağız. Computer.
Tamam, ver bir tane diamond. Neredesin? Tamam, ver bir tane diamond ver.
Ben craft'ına bakıp yapacağım şimdi. Crafting table'ın var mı yanında?
Bende var, nasıl oldu? Evet var craft table.
Bende de var. Tamam dur.
Hadi ver.
Sakin ol.
Ben biliyorum craft'ını. Bana bir tane, 4 tane taş lazım. Şöyle alalım da bir tane. Hı.
Game mode'dan mı aldın?
Yok. Ocak yapıyorum önce.
Kömürün var mı?
Kömürüm yok. Evde bir sürü stone vardı ama.
Yemişim stone'la biz doğayı yeriz lan.
Şimdi healer mı lazımdı bize? Alüminyumu nereden bulacağız peki? Enes?
Birchwood ha? Alüminyum ileride, alüminyum değil diamond'la da yapılıyor.
Alüminyum lazım. Diamond'la da yapılıyor.
Evet. Alüminyum bulmak için daha zor yani uzaklara gitmemiz lazım. Çünkü aynı haritadan devam ediyoruz ya, o yüzden.
Sen iyi misin oğlum? Diamond'ı onu harcayınca her şeyimiz bitecek.
Bir şey olmaz ya, başka bir şey harcamayacağız zaten, hadi.
Hayır, harcayacağız.
Yap.
O bilgisayar lazım, bilgisayar.
Yap hadi yap. Tam bilgisayar yap.
Bilgisayar için 6 diamond lazım.
Oha. Neyse diamond buluruz başka. Sen şimdi bir tane sağlık aleti yap.
Onun için de 5 tane lazım.
Bir tane diamond lazım onun için.
Alüminyum lazım.
Bir dakika dur.
Anlamıyorum. Basmadı yine. Krize girdi.
Sağlık aleti için hayır yanlış yapıyorsun. Ortaya diamond, yanlara taş, sol ve sağ üst köşelerine iron lazım. Alüminyum değil.
Enes. Kafayı mı yedin sen?
Hayır. Baturay bana ver yapayım bak. Bir tane diamond ver bana.
Oğlum alüminyum plate diyor işte.
Diamond ver.
Hay Allah kahretsin seni, al. Yap bakayım da göreyim seni. Alüminyum plate diyor. Alüminyumu nereden bulacaksın?
Gidip biraz iron lazım.
Allah'ım ya. Kahverengi boya koko binlerden mi yapılıyordu ya? Koko bin mi neydi? Ondan mıydı ya?
Bilmiyorum. Şey maden sandığına sokayım ben ya. Al işte maden sandığında iron yok ya.
Bok yok. Iron o zaman kökünü kurutmuşsunuz yani. Bir sürü vardı orada iron.
Ben almadım hiç.
Yiğit harcamıştır hepsini.
Ne Yiğit?
Orada bir sürü Yiğit şey vardı.
Geldim.
Yiğit vardı diyecektim ya.
<laughs> Bir sürü Yiğit vardı.
Geldim.
<laughs> Iron vardı orada bir sürü. Eminim yani.
Abi yalnız harbiden alüminyum yapılıyor gibi gözüküyor.
Küçük Charmander'ım öldü.
Siz hallettiniz mi o şeyi?
Bekle yapacağım şimdi dur.
Bende de alüminyumla yapılıyor gibi gözüküyor.
Enes uyduruyor ya. Birazdan göt olacak, görecek gününü.
Lan iron. Heh.
Bak şimdi nasıl yapışacak yere bak.
Oh shit.
Alüminyumla yapılmıyor olmaz.
Salak bak, yeni fark etti alüminyum olduğunu.
Enes.
Abi kendi sitesinde şey
Oh shit diyor bir de.
Aynen lan.
yazıyor. Kendi sitesinde Iron Ingot yazıyor.
Sitesinde şey yazıyordu. Sitesinde iron'la yapılıyor. Yani stone'la yapılıyordu. Ne iron lan? Zaten iron'la yapılıyor.
Ama alüminyum bulmamız için madenlere inmemiz lazım.
İnin o zaman hadi.
O zaman ben kendime şuraya 2 dakikada bir ev atayım.
Ne?
İnin siz.
Ama uzaklaşmamız lazım. Yani uzaktaki bir madene inip orada bulmamız lazım.
Birazdan ineriz belki.
Gidin abi.
Ben şuraya bir ev atayım da kendime. 2 dakikada.
Abi ben üzgünüm ama yani.
Sikerim. Şeyini.
Hayır Enes, alüminyum falan
Gençler.
Enes hayır ya. O kadar da değil.
alamazsın game mode'da.
O kadar değil yapmaya gerek.
Lan dingil misin? Uzaklara gideceğiz. Bütün video onunla geçeceğiz lan. Bütün video onunla geçecek.
Abi bir şey olmaz.
Bir kez alayım sonra almam bir daha. PC yapmak için almam.
Hayır Enes. Hayır Enes, hayır.
Pokemon ölü gezmem ben. Ölü Pokemon'lu adam demezler bana. Sitesinde Iron yazıyordu, olmadı. Bana ne lan?
Iron zaten. Stone stone.
Tamam işte ama Iron'la yapılmıyor işte.
Stone.
Ya Stone'la denedin mi köşelerini öyle yapmayı?
Evet.
Ha, denedim.
Alacaksın 4 tane alüminyum lan.
O zaman alüminyumları bulunca çöpe atacağız, <laughs> tamam mı?
Ha.
4 tane alüminyum yok edeceğiz.
Ben direkt healer'ı aldım.
Evet.
Healer'ı alma hayvan herif.
Diamond'ları atayım. Iron'ları da çöpe attım. Stun'ları da attım, tamam. Ya orada stun şey de yapılıyordu bana. Allah beni bozmaz. Hani hiç de şeyim bozulmadı yani falan.
<laughs> Aşırı havalıydın zaten.
Neyse gençler, devam ediyoruz buradan. Ben şunu kapatayım. Biliyorum bazılarınız diyecek abi ağzına sokayım falan.
<laughs>
<laughs> Ama yani zorunluyuz yani, başka bir şey yapamayız.
Abi çok ne sorunlusu gerizekalı.
Gidip alüminyum bulamam bütün video ben Pokemon'umu canlandıracağım diye. Onun yerine gider Pokemon fantezisi yaparım.
Enes healer'ı getir bana. Healer'ı getir. Base'i yapmak üzereyim.
Healer'ı benim yerimde.
Kendi base'inde mi?
Evet.
Al işte ya.
Uf, sen kıtsın. Kır onu, bir daha game moda gir. Healer getir buraya.
Yok lan normal eline kırabiliyorsun ki zaten.
Allah belanı versin. Kırdım gelmedi. Biliyorum bir daha game mode kullanmayacağız. Ama bir şeyin üstüne mod yükleyince böyle oluyor işte. Heh, taştan yapmış base'i. Allah belanı versin. Al koydum base'e.
Ne? Base'in neresine koydun?
İçine.
Bu kırılınca eline alınmıyor değil mi?
Evet.
Çünkü benim bunu kırmam gerekiyor.
Neden?
Ben sana bana ver dedim.
Turay ne fark eder ya?
Enes bunları bir yere koyacağız ya.
Tam kır onu kır. Nereye koyacaksın? Söyle, bir tane fazladan var. Gömüyordum onu.
Dur bekle. <laughs> Gömüyordum onu diye. Bekle dur.
<laughs> Hani
Tamamdır. Bir dakika, şimdi bu trade machine kaç bloktu?
şuraya koy ortaya ya.
5.
Tam koy ortaya. Heh, oldu.
<laughs> Dur bakayım.
Gel.
Şuraya bilgisayar, şuraya da healer mı koysak?
İyiymiş.
Ne yapsak? Dur.
Şuraya koyalım bence healer'ları. Şuraya PC koyarız iki tane. Şuralara.
Ha, iki tane PC koyarız. Bir healer buraya, bir healer da buraya koyarız.
Buraya değil mi?
Aha, bir tanesini oraya koy.
Ben de daha demin oraya koydum.
Bir tanesini de buraya koyarız işte.
Gerizekalı.
Tamam. İki PC de şuraya koyarız. Oğlum ne bileyim, onu oraya koyacağım aklıma gelmemişti.
Tamam. Tamam ben gidiyorum.
Ne gömdün?
Yalnız Fossil Machine olayı da var, unutmayın.
Oo. O ne lan ya?
Ona yer yapmadın değil mi lan?
Gel benimle dolaş. Oğlum burada hayaletler coşmuş dans ediyor.
Neyse.
Ona bir yer bulmaya çalışırız, ne yapalım. En kötü Enes'in
Orada bir maymun var.
Onu hallederiz.
base'ine koyarız.
Orada bir maymun var.
Neyse ben kendim ev yaptım o zaman.
Aha 2 level yaratık. Dal ona.
Vay.
Al sonra yine öldü.
Ha savaş.
Sen kendi evi nerede yapıyorsun lan?
Burada.
Bu malzemeleri nereden buldun?
Ben Pokemon'umu geliştireceğim.
Sandıkta.
Fight.
Çok alçak olmamış mı lan?
Yok bana yeterli.
Onu kesince level atlamayı umuyorum.
Sen de yatak attım.
Şey yapsaydın.
Evet. Geberdi ama level gelmedi.
Ya boş ver, bana yeterli ya. Enes.
Böyle üstten kesilmiş gibi olmuş. Üstüne bir blok daha koy.
Biraz daha kapış.
Ya boş ver.
Kahverenginden, koyudan.
Gerek yok, gerek yok. Bence güzel oldu. Ben beğendim.
İpne beni dövüyor.
Ne yaptın lan öyle? Hı.
Ah dövdü.
Ama yeter. Botlara koyuyorum gerekse eşyalarımızı. Zıplayamam iki tane.
Ah öldüm.
Sen boşaltırsın.
Ne kadar çok ölüyor benim.
Enes gel gidiyoruz Enes.
Ne kadar çok ölüyor benim şeyim ya.
Kahverengi boya nasıl yapılıyordu?
Enes gel gidiyoruz Enes.
Kahverengi boya.
Coco Beans.
Burada hep ratatalar dolaşıyor.
Abi gel gidiyoruz hadi.
Nereye gidiyoruz?
Cocoa Beans'den başka bir şey de yapılmıyor ya.
Uzağa aprikon bulacağız.
Ne?
Aprikon.
Tamam ben üstteyim, gel gidelim hadi.
Bekle ben de bir bakayım.
Hadi gidelim.
Bir dakika ben de şu Pokemon'u fullleyeyim de.
Hadi Balbazar. Charmander gel. Sen de çıkar.
Charmander.
Sen de çıkar, dolaşalım hadi.
Gel la bir trade machine aç da sen de rahatla.
Oh ne güzel. Sen Balbazar'ı vermemiş miydin? Çıkar bakayım nasıl gözüküyor. Oh ne güzel arkadaşlar, hadi gidelim.
Kapısız köyden mi geldin Baturay?
Hı?
Kapısız köyden mi geldin?
Yapacağım yapacağım, halledeceğim.
Yiğit arkamda mısın?
Bekle, Balbazar içeride kaldı. Üf, gel Balbazar.
Ama o ışınlanıyor zaten ya.
Olsun, ben Balbazar'ı yanımda istiyorum.
Gel. Biz güneşe doğru gidiyoruz Baturay, bizi bekleme, sen de bir şeyler yaparsın artık. Sana sonra TP olacağız.
Tamam ben takılıyorum ya.
Ve yolculuğuna devam eden eş ne yapacağını bilemedi.
Eş. Yanındaki arkadaşı.
Yanındaki arkadaşı kız olan Misty, ha Misty.
Ben de Misty olayım bari. Misty'yi severim.
Aha domuz varmış lan. Ben domuzlar yok sanıyordum.
Üstüne yüklediğimiz için var ya bununla.
İyi ya. Daha iyi bence.
Aa Pikachu.
Charmander.
Pikachu var.
Hani?
Şurada.
Oha!
Pikachu.
Çabuk çabuk.
<laughs> Kanka konuşamadım.
Onu bir tane eve hapsedelim. Dur.
Yok lan bu despawn olacak güzel arkadaş. Oha bir de 6 level. Ben bunu keserim.
Lan hayır sakın. Oğlum sen su değil misin?
Gel gel yanına gel, çıkar da sesleri bak.
Ağzına sıçar senin o.
Ne değil misin sen?
Su. Su değil misin sen?
Ben bitkiyim.
Tamam öldür onu.
Yalnız sen yakarsın onu. Ateş daha üstün.
Dalayım bakayım. Saldır. Ah geber.
Sonra ben de dalayım. Sen de benim savaşımı izle ama.
Ah sıçıyor ağzıma.
Ben benim Squirtle'ı 7 level yaptım.
Pikachu. Ah. Growl saldır Growl. Iskaladı dingil.
Vur. Vur hadi bir tane.
Charmander. Pikachu. Ah.
Aha.
Ölürsen ağzına sıçarım.
Ne kadar moral verici bir eğitmenim ben.
Hadi be. Hadi lan.
Hadi lan.
Hadi.
Hadi inandım lan. Aha. Eğer vurursa alırım lan. Hadi. Allah belanı versin piç.
Bekle bir de ben kapışıyorum.
Ah.
Gitme. Hemen satma lan. Hemen satma, bir de ben kapışayım.
Ben gidiyorum, eve gidiyorum hadi.
Ha bir hemen satıp gitme de ben de kapışayım. Bekle be.
Tamam, alamayacaksın zaten.
Bir de sen de beni izle hadi ya.
İyi hadi lan.
Daha üstüne atamıyorum ki.
Allah belanı versin. Yiğit ben gidiyorum.
Bir dakika dur lan. <laughs> Üstüne atacağım ben, inandım.
Yiğit.
Lan. Sikeceğim.
Yiğit hadi.
Lan yeter. Bir dursana be.
Ben gidiyorum ya. <laughs> Sen o kovala, ben köyde buluşuruz.
Lan 6 level'lık Pikachu'sun lan.
Nasıl aldı o beni ya?
Yalnız sen kapışırken bu 7 level değil miydi, ben mi yanlış hatırlıyorum?
Sen altı aldı.
Abi bu nasıl kaçıyor? Abi yazık günah. Dur.
Aslında yanında taşıyacaksın.
Biri ölüyor lan.
Aha. Kelebek. Biz bu gidişle ayrılamayacağız.
<laughs> Abi ben bu Pikachu'yu alacağım.
Base'ten.
Pikachu.
Yeni Pokemon'lar lazım bize.
İşte madene inmemiz lazım. Ya da demirle yaparız. İşte aplikon bulmamız lazım, maden basit.
Charmander'ın son halini görmek istiyorum ben.
Abi. Aha aldım.
Ha, hadi lan.
Yani savaşı atabildim sonunda üstüne anlamında.
Ha. Sen de geri döneceksin. <laughs>
Ben her türlü geri döneceğim de.
Gastly'lere bak ya. Bilen bilir Gastly'yi. Osuruklu hayvan.
Ve aldım Pikachu'yu.
Hadi canım.
Evet.
Siktir git lan.
Aldım.
Köpeğe saldıracağım.
Öldürdüğün anlamında mı aldın yoksa?
Öldürürüm öldürürüm.
Nasıl aldın lan onu?
Bildiğim vurarak aldım.
Hadi canım, kaç level?
9 level Bulbasaur'ım oldu.
Oha.
Kaç level?
9.
Ben de Ratata'ya dalayım bari.
<laughs> Evet, bak.
Çekil.
9 level'lık Bulbasaur'ım.
Ratata'ya dalayım dur.
Kamila.
Hı. Al lan bari. Oha lan. Charmander. Şazma. Ölüyorsun yuh lan. Pokemon'ların yüz karısı.
Sen Pokemon'un şarkısını çok güzel söylüyordun ya, bir söylesene.
Soğama. Karı kaçıyor. Karı kaçıyor.
<laughs>
Şaka yapmıştı yalnız ha, ciddiye alma hemen. Yavaşla.
Ya elde tutulan bir hile yok mu lan? İlla base'e mi döneceğiz biz?
Kapısız köy. Kapısız köylü. Kapı yaptın mı?
Oha!
Yap.
Aha! Yerde şey var. Suyun içinde yılan var.
Şş. Baturay kapıştırıyor mu?
Dragonair. Gel kapışalım lan.
Yok yok, bir dakika.
Gel.